Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yepyeni bir Among Us videosuyla hoş geldiniz. Neyse hadi başlayalım. Şöyle online. O piti piti karamela sepeti terazi la bu çıktı. TikTok kanalıma da gelmeyi unutmayın. Ay TikTok diyormuşum, sünnetime. Şeyde duruyor. Kanalımda var. <gasps> Piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Lan ben niye morum lastik. Aa sarı oldum. Aa mor oldum. Sarı mor sarı mor sarı mor sarı mor. Kırmızı mı olsam? Yok. Bu yok yok yok. Arkadaşlar katil olursam çok güzel fikirler var aklımda. Şimdilik gri olayım, sonra değiştiririm ben diğer tur. Ya da yok, turuncu mu olsam? Ya of ya. Hadi hadi katil, ne olur katil. Olmazsam da olsun ya. Hadi ne? Şşş. Şimdi. Aha. Olsun olsun. Abi bak yanımdaki impostor gibi.
Peki Necati neredeymiş? Necati'yi çok merak ediyorum.
B diyecekti. Aa bak şu büyük ihtimal impostor. Ben bunun yanına gidiyorum. Ya %100 impostor gibi. Anne niye değiştiriyorsun neyse. Video çekiyorum bak hadi. <laughs> Şöyle bir tane var şurada, gideyim. Abi katil benden atlamasın şimdi neyse. Ya abi niye basıyor? Niye? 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 He. Ama bir dakika sen ona ben imposterım desem ne yaparlar acaba? Impostere. Ya bir tanesine rastgele gönder gitsin yani. Neyin kafası bu? Şuna ver gitsin işte. Aa ESERLİG kanalımın adı. Of. Anne çok bebi. Gamze Kartaş. Gamze Kartaş'ı ikimiz de seviyoruz. Gamze Kartaş anne. İkimiz de izliyoruz. Bebişli videoları. Allah'ım ya Rabbim neyse. Artık hadi hadi artık hadi artık hadi artık hadi.
Ben de hazırım. Bak ben bunu patlayan şekeri dondurmaların içine saklayacağım.
Yellow yo. Ben yellow'a verdim. Neden bilmiyorum.
Sen de bulmaya çalışacaksın.
Gerçekten.
Gözlerini kapat şimdi. Ben bunu saklayacağım.
Bilmiyorum gerçekten.
Tamam, bakma sakın, tamam mı?
Abi kesin videoda ses çok çıktığı için ben şöyle kapattım.
Çiren hazır mısın? Aa, bakayım orada.
İpek sesini biraz kısar mısın?
Evet, dondurmaları hazırladım bak.
Video çekiyorum.
Bunların içerisinde hangisinde bakalım bulabilecek misin?
Ya video çekiyorum. Sinir.
Hazır mısın? Hangisini seçiyorsun?
Bence mor güzel gibi.
Sen sarılı basacak.
Mor güzel gibi.
Kesin sarılı basacak.
Bak bakalım morda var mı bir şey?
Kesin.
Var mı?
Bir dakika, impostor şu mu?
Kandırdım, şaka yaptım, şaka yaptım. Tamam, şaka yapmayacağım şimdi, tamam mı?
Şu görevi yapıyor. Ha yok değil.
Pembenin içerisinde. Evet.
Impostor hanginiz?
Kandırdım, şaka yaptım, <laughs> şaka yaptım.
Birader impostor hanginiz? Söyleyin.
Acaba mavinin içerisinde var mı?
Anne sesini biraz kıssana. Aha yenildiler galiba, evet. Aa bak yanımdaki demedim mi? Yanımdaki çıktı.
Gitti arkadaşlar.
Mavi şeyle.
Al bakalım içinde var mı?
Arkadaşlar bu arada bugün levelimi bayağı bir arttırmaya deneyeceğiz sizinle birlikte.
Bakalım bir. Dur dökülmesin.
Hadi bakalım.
Evet buraya tak.
Bu da ne lan hastane. Danalar girsin. Girsin ama girmezse olmaz yani, girsin.
At ağzına bakalım patlayacak mı?
20 dolar abicim. 20 dolar. Sudan ucuz be, sudan ucuz.
Kesin biliyoruz biz Çınar.
Yok bu olmaz. Şimdi olmaz, bu olmaz, bu olmaz.
Tamam, sen kazandın bu yarışmayı. Hadi bay bay diyelim.
Evet yok. Güzel bir şey yok mu şöyle? Aha. Ya şunu alamadım ya, alamadım ya. Hiç oldu mu bak böyle? Oldu mu bak böyle? Olmadı yo. Şimdi. Aa geç oldu biraz. Ama olsun. Ya bak şu iki yanımdakine de imposter gibime geliyor ama. Neyse şöyle gidelim. Üsküdar'a git. Benim tişörtüm mü uçuyor? Neyse. Üsküdar'a giderken almadı bir yağmur fıtı fıtı fıtı. Ya kesin burada bir yerde pusuyor abicim. Hiç uğraşamam. Ne? Ya siz niye ikide bir yeniliyor? Bir dakika, onlar mı kazandı? Lan nasıl onlar oyundan mı çıktı? Anlamadım. Neyse. Hile olabilirler. Çok büyük bir ihtimal hileler. Üsküdar'a giderken aldı da bir.
Yok ben yardım edemem, gidiyorum. Sen en iyisi bir anneni çağır.
Hadi bak ne olur 6 kişi var. Ne olur katil olayım. Yok olamadım. Abi ben saklanacağım. <laughs> Full görev yaparım 2-3 tane belki.
Ama sen kocamansın, oraya niye giriyorsun ya?
Bir dakika bu şu görevi yap. Burada bekleyeceğim abi. Şu görevi yapan şurada şey olacak. Ben yapmayacağım bu görevi. Bekle.
Oyuncağın mı sıkıştı, sen mi sıkıştın anneciğim oraya?
Burada ceset yok.
Ya inanmıyorum Elif ya, geçen de arkasına sıkışmıştın. Bücür sen ne yapıyorsun?
Kim buldu?
Ben ona yardım etmeye çalışıyorum.
Yok.
Elif Sinem, inanmıyorum sana yaptığına bak ya.
Bir şey diyeceğim. Bu olma ihtimali var. 2-3 kişi var.
Nasıl çıkaracağım şimdi ben seni kafasını?
Ya kimi raport ediyorsun? Kimi kim? Ben bunu edeceğim. Bana ne korktum bana.
Elif dur. Ah gel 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 gel.
Ya burada boş boş konuşuyorlar. Ben direkt edeceğim şunu ya.
Anneciğim oyuncağın
Anne yukarıdan çıkan mesaj videoda gözüktü ama neyse.
onu mu düşürdün?
Ne bileyim ben anne, bakamam şimdi. Daha çok gözükür.
Bücür sen de mi sıkıştın oraya yoksa?
Elif Bücür de mi sıkıştı?
Hadi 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 hadi, ben direkt verdim abi, hiç uğraşamam. Bana vereceğiniz değil mi? Bak katil değilim ama içimden bir ses bana verecekler diyor, bakayım.
Hadi ben gidiyorum Elif. Bir daha buraya buraya girme, tamam mı anneciğim?
Kimi ben? Cihan kim be? Cihan renk mi?
Bir daha oralara buralara sıkışma, tamam mı kızım? Dikkatli oyna.
Cihan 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 Cihan.
Ben gidiyorum.
Galiba benden bahsediyor ama neyse. Ya kim bana verdi? Beyazlı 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 boşu boşuna bana verdi. Hiçbir şey yokken. Ya değil değil mi bu? Ben beyazlı beyazlı beyazlı. Şu beyazlıdan. Bak ben şunu bir kontrol edeyim dur. Beyazlı nerelerde?
Ay ben
<gasps> Çabuk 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 çabuk. Bu beni keser. Bu beni keser.
ne olacak sanki? Bak ben kendi oyuncağımı doğru düzgün oynuyorum çünkü annen öyle dedi sana.
Of.
Benim oyuncaklarım bile esasında kaçmıyor bak.
Nerede? Murder. Anne İngilizce beyaz ne demekti?
White.
O siyah değil miydi? Neyse.
Black siyah.
Ya şaşkın kız yine mi girdin oraya ya? İnanmıyorum sana ya.
Hadi bana vermemiş o kardeşim bak. Bu belli bu.
Oynamıyorsun. Bak benim
Ya bana neye veriyorsunuz abi? Bana niye veriyorsunuz?
ben buralara sıkışmıyorum.
Anne babam arıyor, açamam şimdi, videodayım.
Aç, neredesin? Ben de seni bekliyorum. Nereye gidecek?
Ya anne açamam, ben videodayım.
Hadi çabuk aç Eser.
Yani açamam.
Ona göre hazırlanacağım ben ya.
Sinem ne bağırıyor bu çocuk?
Aa kapattı.
Elif.
Ya açamam, video çekiyorum.
Hangi kanepenin arkasına sıkıştın bu sefer? Elif. Bücür neredesiniz? Elif.
Ben kontrol edeyim şunu. Abi birinden biri giderse.
Ne arıyorsun orada? Niye girdin oraya yine?
Abi ben dedim, ben dedim. Ben demedim mi size? Ben dedim bu katil diye.
Ne yapıyorsun sen orada şaşkın kız?
<laughs> Kaç kaç. Şu anda birbirlerini yiyorlardır bence, kaç. Hiç umurumda.
Öyle kaldın iyi oldu.
Bak kazandılar. Aha.
Dur anneciğim bekle.
Aa lan maviliymiş.
Yukarıda kocaman televizyon var.
4 DB'li grubunda yazdılar.
Anneciğim dur.
200 katı. Oh my god. Exit game ne alaka?
Ya anneciğim.
Tam sunucu kapandı galiba.
Duran oyuncakların nasıl oralara kaçıyor?
Şöyle gir şuradan en düşük, en düşük, en düşük, en düşük. Yok 2'de.
Gittiğine bak.
Şu 5'liğe git. Ya 4'lüğe girdim. Ne oldu, niye giremedim? Aha 5 kişi olmuş. 5 be.
Normal oturup evcilik oynamayı
Abi başlat, başlat şunu, başla.
Bak ya.
Şaka yaptım tabii ki de. Elif.
Bak çıkarım. Bak çıkarım baba. Bak çıkarım. Çıktım. Çık. Çık. Çık.
Oysa oyuncaklarını ben düşürmüyorum ki.
Allah'ım yarabbim.
Kendisi düşürüyor.
Çıkacağım ben ya.
Lütfen artık yaramazlık yapma. Ben senin oyuncaklarını kurtarmak veya seni kurtarmak zorunda değilim. Uslu uslu oyna. Annen de
Siyah kuşağım hadi bakayım hadi. Siyah kuşak katil olursam çok iyi olur hadi. Ya bir başlat başlat çıkacağım aa başlat. Çıkıyorum bak çık. Bak siyah kuşağı kaybedersiniz. Çık. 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 Çık.
Elif Bücür buraya gel.
Oğlum APK'ysan var ya.
İnanmıyorum yine oraya düşürdün ya.
Bozuşuruz.
Aa Elif Sinem nasıl düşebiliyorsun ya? Bak ya yaptığına bak.
APK'ysen çık.
Elif.
Çık.
Bak yine sıkıştı yaramaz kız. Bücür.
Abi 15 olana kadar bekleyeceğim mi? Sen şaka mısın?
Sen ne yapıyorsun? Her yere sıkışıyorsun.
Sen şaka mısın?
Gel bakayım buraya.
Sen şaka mısın?
Ne işin var senin orada? Dur dolabı çıkmam lazım.
Abi 15.
Bekle. Bak dikkat et dur.
Abi 15.
Hadi çık bakalım. Çık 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 çık.
Nerede lan sunucunun sahibi? Sinir oldum. 15'te 15 işte lan ne? Daha neyini bekliyorsun?
Nasıl yaptığını bilmiyorum.
Açın kapıyı, ben gidiyorum, intihar edeceğim.
Bak Bücür ne güzel yemeğini yiyor.
Ya bir atlayalım şuradan. Yok dünyaya inip biz dostuz diyelim. Canım sıkıldı.
Tamam Bücür. Afiyet olsun Bücür.
Kanka ne yapıyorsun? Imposter olunca tam olak mı?
Sen de yoğurt yemek ister misin Elif?
Tam tam. Tam olak mı? Tam olak.
Tamam sana da yoğurt alayım o zaman birlikte karşılıklı yiyin.
Tam tam.
Bak ya kedi de tezgahın üstüne çıktı Elif ya.
Ya sen misin? Aha başlıyor başlıyor. Ya, niye kapattın?
Sen de benim bir kedimsin.
Neyse. Hadi starting hadi.
Senin de önüne buraya yoğurt koyalım o zaman.
Hadi bak murder ne olur.
Dur bakayım şuradan.
Ama olmazsam da sağlık olsun be hadi.
Bir tane Elif'e bir tane şu baklavadan alalım.
Ama ne olur murder hadi. Hadi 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 hadi.
Tamam, yoğurdu da getireyim.
Neden çok durdun hadi be. Bir şey şimdi.
Al bu da yoğurt.
Ay.
Bekle anneciğim, kaşık vereyim.
Olsun.
Al bakalım bu da kaşık.
Ya yanımdakiler neden enginar?
Al bakalım sen yoğurdunu ben yoğurdu, tamam mı?
Abi enginar olmuşum. Vent'ten mi geçebiliyorum? Sen şaka mısın?
Hoş ne güzel yiyor Bücür. Afiyet olsun Bücür.
<laughs> Murder olduğumu mu sandı acaba Vent'ten geçtim diye.
Tamam anneciğim. Yiyebildiğin kadar koy, tamam mı? Elif'ciğim tamam ver.
Abi herkese böyle murdermışım gibi gözükeceğim.
Ne Elif? Anneciğim sen kedi değilsin. Kaşıkla yesene, kaşığını attım. Bak kaşık burada Elif.
İşte, o da murder mıdır acaba neyse.
Ay gerçekten bak bu kedi de yiyor ya.
Abi murder. Abi murder. Bir dakika bu beni gören mi? Tam hatırlayamıyorum rengini ama.
Yaramaz.
Beni görenler ölmüş Anne babam arıyor. Arkadaşlar bir dakika durduruyorum ben videoyu. Arkadaşlar devam ediyoruz, tamam. Şimdi ama başlamıştı demin ha. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar çaktırmayın zıt psikoloji. İnşallah murder çıkmam. Aa, murder çıkarsam çok kötü olur.
Kaçıyoruz, tamam mı?
Of. Murder çok kötü.
Kontrol edip geliyorum.
Oh tamam. Ya bu sefer neden? Abi ters psikoloji hiç işe yaramıyor var ya hiç.
Evet Elif, uyan. Koş anneciğim, diğer ayakkabılarımızı giyeceğiz. Ver oğlum sen. Hemen giy ayakkabılarını.
Bir dakika. Bir dakika, orada görev yok. Abi sen neyin
Hadi bakalım.
Imposterlar belli oldu kaç.
Şuralara bak ya. Elif'ler telefonunu unuttu ya.
Impostersınız abi.
Çok
İkisi de yanlış yerde yapıyor. Ya git git. Ya git git.
Ama şimdi giderse bu uyanır. Evet. Hadi Elif çabuk biraz.
Ben korkayım. Ben korkayım kardeş.
Arkamızdan gelebilir. Kontrol ediyorum ben.
Şu olmasın. Şu yanda yeşilli var.
Hala dışarıda Elif.
Ya anladık yaptın anladık anladık.
Çabuk çabuk.
Lowland.
Anneciğim ben çok korkuyorum.
Abi ben tabletten oynamıyorum. Neyin kafasını yaşıyorsun acaba?
Şimdi kapıyı açayım, kalk hadi.
Omega. Hikmat.
Kalk anneciğim.
Abi çok güzel girmişsin adını. Hikmat. Hikmat kardeşim çok güzel girmişsin adını.
Şunu da alayım.
Hiç yazım hatası yok. Hikmat. Hikmatım benim.
Ben hemen ayakkabımı giyiyorum.
Hikmat.
Bekle Elif.
Abi şu kim? Oyunun yapımcısı falan mı? Bu kim?
Ayakkabılarımı alayım, gidiyorum.
Bu kim? Bu. Ben direkt verdim gitsin ya.
Çıkar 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 çıkar. Elif, arabanın anahtarını almayı unuttum. Dur hemen geliyorum.
Ne önemi var zaten? Hadi ver gitsin. Sen de ver. Hadi siz de verin. Hadi hadi.
Aldım aldım aldım. Hangisi?
Bulaç diyenleri yiyoruz. Brance inşallah yazım hatası yapmamıştır. Gerçekten öyle biri vardır. Ya verdim verdim. Verdim verdim.
Ya çok sıcak be.
O eyvah şimdi ya.
Sıcak, ben burada uyuyakalmışım ya.
Neyse benim verdiğimi kim bilecek? Siyah.
Çok sıcak ya. Ay beni ancak bir dondurma ferahlatır.
Ne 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 ne.
Gideyim de dondurmacı olandan dondurma alayım bakalım.
Galiba imposter. Hayır yok değil.
Bakayım Elif Sinem buralarda mı? Şimdi görünce orayı ister.
Vegu vegu
Yok yok, buralarda yok. Kesin onlar annesiyle gezmeye gitti.
bir şey diyeceğim. Şurada pussam kim anlar ki?
Hadi bakalım.
Aha görev varmışım.
Dondurmalarımıza bakalım.
Vegu vegu vegu.
Kim aldı bunları ya?
Abi anladım.
Elif Sinem geldi.
Anladım. Alarm veriliyor. Ben burada görev yapıyorum.
Nerede bunlar? Kesin bahçede bunlar.
Yaprakları ayıklamak çok güzel bir görev.
Hemen bahçeye bakmam lazım.
Abi bu 50 milyon dolarlık bir yaprak.
Ya nerede bunlar?
Lan be.
Yakalarsam onları mahvedeceğim.
Aa hayırlı olsun. Kendi kendimi öldürdüm arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Nerede bunlar ya? Bakayım bir de bahçeye bakayım.
Level 5 oldum. Exit game demeyeceğim.
Burada da yoklar.
Oha demedim.
Nereye gitti bunlar ya?
Ha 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 ha. Hadi tamam hadi hadi başla ne. Hadi başla hadi hadi.
Nerede bunlar ya? Dondurmalar ya.
6 7 8.
Elif Sinem getir dondurmalarımı.
Aa olma şansım gittikçe düşüyor.
Bir arka tarafa bakmam bakayım nerede bunlar?
Hadi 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 hadi.
Buradan geçmiş olabilirler.
<gasps> Abi 15 oldu.
Elif Sinem. Hemen bunların peşine düşmem lazım.
15 oldu, sen bilmiyorum anlıyor mu Türkçe?
Elif Sinem, çabuk gelin.
15 oldu.
Bindiler ya. Şu araba benim.
Imposter, hele bir imposter olayım var ya.
Annesininkine mi bindiler?
Imposter olayım direkt ben çok fena oynamaya başlayacağım.
Elif Sinem çık çabuk.
Imposter olan herkes güzel oynar, bu da bir sır. Abi start de bak herkes çıkacak, göreceksin ha. Ağaç çıkıyor, ağaç herkes çıkıyor. Hikmat çıkmasın, Hikmat.
Elif Sinem.
Abi hepsi çıkıyor, yeter bak. Başlat başlat.
Versene dondurmaları ya, bunlar bizim.
Ha şöyle hadi.
Ya bunlar benim ya, benim ver dondurmalarımı.
Hadi her neyse.
Elif'ciğim getir anneciğim, yakaladı bizi maalesef. Aldın mı bir tane? Bir tane de benim için al.
Abuzettin kalacak.
Verelim dondurmalarını gitsin.
Abuzettin kalacak.
Al dondurmalarını git, istemiyoruz. Kurtuldum sizden.
Abuzettin kalacak. Yes be. Allah, imposter çıktım arkadaşlar.
Tamam yiyecekmiş, ne olur ki şimdi? İyi de yerseniz yiyin.
Şansım yaver gitti.
Bir de adamların benim dondurmalarımı.
Tamam, klasik oynayacağım ya. Klasik imposter mantığı.
Anneciğim bir tane dondurma kaldı elimizde.
Ya niye basıyorsun? Niye niye? Belki orada biri ölecek. Niye basıyorsun abi? Niye niye? D D D Y. ESERLİG yazmasınlar. Full bakacağım. ESERLİG yazmasınlar. ESERLİG. ESERLİG biraz ters kanka. Ya normalde tamam da yani esenlik yazısı biraz ters işte ya. Abi ben her şeyi verirken vereceğim. Şuna vereyim gitsin. Yok, skip geçeceğim ben, anlamadım hiçbir şey. Aa ben de ver. Versene. Oğlum bak belli ediyordun, belli belli ediyordun, belli ediyordun. Abi Ayla Mr. Beast abim gelmiş, hayırlı. Önce Mr. Beast'i öldüreyim mi lan? <laughs> Öyle bir delilik yapayım. Mr. Beast kılığına mı girsem acaba?
Ayrıca bu ev içinde oynamanız için, çatısına çıkmanız için değil ki.
Uf, kimse bizden şüphelenmiyor arkadaşlar.
Ya lütfen iner misiniz oradan? Bak düşersiniz bir yerinize bir şey.
Biri bile bana vermemiş.
Bak gördün mü? Bir yerine bir şey oldu. İnanmıyorum size. Bak hepsi düştü. Öykü gel bakalım sen.
Hadi hadi. Bak biri daha vermesin şey.
Kendini yere atma.
Arkadaşlar Mr. Beast kılığına mı girsem?
Ya ben köpeği nereden bulacağım size?
Bir dakika, ben kılığa giremiyorum galiba. Aga be.
Tamam tamam, sakin olun. Bir sessiz olun. Ya ben size köpek yerine böyle lollipop, şeker, dondurma versem. Nasıl getireceğim ben bu köpeği? Sihir mi yapacağım yine? İyi tamam, bu evin içinde oyuncaklar var, o zaman gelsin mi bu ev? Ha şöyle getir bakalım gelecek mi?
Aha şimdi yandım işte.
Hadi hep birlikte. Ama güçlerimiz.
Eyvah. Red red imposter red.
Güçlerimizi birleştireceğiz. Hadi bakalım.
Red vent.
1, 2, 3. Hokus pokus.
Kadabra. Evin içine köpek çıksın.
Kırmızı vent dedim. Kırmızı ventten geçti.
Çıktı mı köpek? Gerçekten mi çıktı?
Abi ben kapatıyorum. Ben kapattım hadi.
Elif Sinem al sana köpek anneciğim Zeynep.
Kırmızı vent dedim. Aha ben de vereyim bari.
Böyle sıkarsanız
Geçemiyormuşum zaten. İfade etmiyor ki bir şey.
ya bırakır mısınız lütfen ya?
Bir geçemiyormuşum. Ben kılığa dönüşmek istiyordum. Öyle güzel oynayacaktım.
Nereden düştüm ben buraya? Elif Sinem sen misin kız? Evet. Elif Sinem.
Neyse.
Lütfen beni rahat bırakın ya.
Ya oha oha.
Ya bırakın beni diyorum ya. Aa, sıktınız kaçtı çocuklar, gördünüz mü? Aa şuna bak. Gelin buraya çocuklar. Çocuklar gelin.
Arkadaşlar ben impostor olana kadar geliyorum.
Ben çok acıktım ya. Hadi bana biriniz verin ya artık.
Bu sefer inşallah şey de vardır ya. Dönüşme.
Ay o da ne?
Dönüşmeli impostor ha.
O da ne ya? Ay o fındık mı?
Aha bizimkini takip edeyim dur.
Ben çok severim onu. Hadi nereye gitti? Ay gitti. Gitti kayboldu. Ver bakalım yiyeceğim onu. Verir misin lütfen? Lütfen ben de dalga geçme. Oo, çok teşekkür ederim. Çok lezzetli. Başka var mı bundan ya?
Abi sen
Ya hadi öyle bakmayın. Bana bir tane daha verin. Elif Sinem.
sabotaj yapabiliyor mu hala?
Fındık mı yiyecekmiş anneciğim?
Aha.
Bakayım o da mı fındık?
Ben de çıkacaktım ya. Sabotaj yapayım şöyle ne güzel.
Çocuklar bence sakin olun. Bak yine kaçacak yoksa. Elif Sinem. Bak aa, Zeynep ne yapıyorsun bak şimdi. Sinirlenirse ne yapar biliyor musunuz bu köpek?
Ben çıkayım mı?
Zeynep, Ayaz, Elif.
Ben arkadaşlar katil olup geliyorum.
Aa, görüyor musun? Elif aldı kucağına götürdü iki tane köpeği.
Arkadaşlar bir maça geldim, bakalım şimdi olabileceğim mi?
Öyle olmak istiyor musunuz? Ama siz onu çok sıktınız.
Bari Crewmate yani şey
Gördünüz mü?
katil ya da diğer olayım yani.
Yapar yapar.
Sadece normal olmayayım. Normal insan olmayayım. İşte bu olmayayım.
Anneciğim bak yapmayın.
Bekleyin geliyorum. Ha arkadaşlar hadi.
Nasıl bir şey oldu böyle?
Şimdi ne olur ne olur. Tamam şimdi normal çıksam da oynayayım ya.
Düzelecek mi?
Bir şey olmaz.
Aa çocuklar bak gördünüz mü?
Yarım saat bekledim ama.
Düzeldiniz ya.
Hadi artık abi. Abi bak neyse.
Bir daha kesinlikle fındığı sıkıştırmıyorsunuz, tamam mı? İstiyor musunuz köpek?
Normal olsam da oynayayım ya. Tamam hadi oynayayım.
Köpek istiyor musunuz? Neden istemiyorsunuz? Neden istemiyorsunuz? Dur. Şimdi istiyor musunuz köpek? Neden istemiyorsunuz? Ama hak etmediniz mi? Bence hak ettiniz. Neden biliyor musunuz çocuklar? O köpeği çok sıktınız, böyle darladınız.
Hadi bakalım.
O da size sihir yaptı.
Ya abi arkamdan katil geliyor diyecektim.
Şöyle kapı
Öldürdü sandım ya.
Allah'tan ki kaldı da sizi düzeltmek zorunda kaldı biliyor musunuz siz? Şimdi de şaşkınlar çıkmış evin çatısında oturuyorlar kedi gibi bak. Şimdi ben sizi kediye çeviririm o çatıdan inmezseniz. Tamam mı? Bak o çatıdan inmezseniz kediye dönüştüreceğim. Hemen iniyorsunuz bak. Bak dönüştürürüm kediye. Aa şunların yaptığına bak yaramazlar. Sizle mi uğraşacağım, ben gidiyorum. Ve hepsini küçücük bıraktım, kurtuldum. Şunları da yiyeyim çıkacağım gideceğim buradan ya.
Bunları küçülttüm, ben burada kilitli kaldım arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? En iyisi bunları düzelteyim de kapıyı bana açsınlar bakalım. Hadi düzeltelim bakalım. De hepinizi düzelttim ya, şu kapıyı açın da gideyim ben artık ya.
Dur ben rastgele birine oy verdim.
Elif Sinem şu kapıyı aç da gideyim ben, düzelttim hepinizi.
Hadi artık siz de verin. Hadi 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 yolla.
Elif Sinem hadi düzeltme şu kapıyı aç. Hadi ya çocuklar, düzelttim, biriniz şu kapıyı açın da çıkayım şuradan ya.
Hadi.
Elif Sinem gel kız. Aç şu kapıyı. Aa, gelmediklerine bak. Elif Sinem. Elif. Gel şu kapıyı aç. Bak yoksa sizi tekrar küçücük bırakırım ha. Ha, tamam Ayaz sen aç kapıyı, hadi ben gideceğim. Oh be, kurtuldum bunlardan ya. Egemen babanız nerede kaldı ya? Burada kaldık bak, gelmedi hala. Geldi. Geliyor mu?
Abi hadi hadi verin verin. LOL ver LOL hadi. Harold ver, Harold ver. Harold yesinler seni.
Ne arıyorsun ya?
Ben kime verdim?
Ya Egemen'in ne işi var ya burada açık hava olurken?
Ha ben şuna vermişim.
Aşağıda mı? Ne için gelmişler?
Bilmiyorum, Elif seni mi götürecekler acaba? Bilmiyorum ki yani.
Elif seni mi götürdü acaba uzaylı?
Ya bu ne ya? Bak sırf katil abi pembeli yüzde.
Senin işin değil mi dün Luna Park'ta? Ah yaramazlar.
Güvenlik görevlileri falan var aşağıda.
Bir dakika burada görev yok.
Akşam hemen çıkalım.
İyi hadi kaç kaç, hadi koşun koşun.
Buradan yetişebiliyoruz mu?
Elif hadi Elif sen çağırmadın onu, ben biliyorum.
Yetişemiyoruz.
Bunlar bizim peşimize düştü. Ne yapıyor?
Git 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 git.
İnsanlar koşturuyorlar. Bunlar kendi gezegenlerine yoksa. Hadi koş koş koş, hadi gidiyoruz, çabuk çabuk çabuk.
Ya ben buradan çıkar çıkmaz <laughs> ben buradan çıkmayacağım.
Geç anneciğim geç. Nereden gideceğiz şimdi biz Murat, ne yapacağız şimdi biz?
Hem de asla.
Nerelerden gideceğiz? Asansöre binelim.
<laughs>
En güvenli yer. Hadi koş Elif. Hadi anneciğim asansöre. Hadi çabuk çabuk.
Çok komik. <laughs> Topuk topuk. Abi peşimden geliyor.
Ya
<laughs> Çık git git.
Elif. Elif sakın girme oyun alanına, tamam mı anneciğim? Bakayım.
Şurada saklansam.
Eren burada. Aa burada bir tane var Elif.
Yok burada saklanayım. Heh.
Çabuk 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 Ege.
Ya git.
Biz bunlardan nasıl kurtulacağız şimdi?
Ya.
Elif sen çabuk çabuk çabuk.
Bak o pembeli yokmuş.
Elif bakayım arkamızdan geliyor mu? Bir şey yok yok.
Yo.
Koş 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 Elif koş. Hemen çabuk buradan asansöre
Darlama beni, darlama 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 darlama.
Ya siz burada ne yapıyorsunuz?
GG ezme lol.
Hadi.
Anam anam.
Bakayım.
Abi LOL eskiden Legends of Legends demekti. Şimdi LOL ezik demek. Bu ne? Bu ne? Sarılı olmak istiyor. Bir dakika kendi fikrimi bir dakika. Sarılı olmak istiyorum. Bitti.
Gel.
Bir tane Bounty, iki tane Snickers.
Ya.
Evet. Bitti. İpek bir şey söylemeyi unuttum. Bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Çabuk markete gidelim.
Ama video bitmedi.
Ay bunlar sıcaklardan dondurmayı severler mi acaba?
İpek dursam bir şey diyecektim. İpek'in ayağına abone olmayı unutmayın.
Elif Sinem.
Öyle bir YouTube kanalı yok. Ha.
Elif
Tut ayağımı tut.
Elindeki topu verelim.
Dondurmadan bence pembe söylüyor.
Neyse. Ha oğlum bak başla.
Sen bir dakika Dur dikkatli de dur dur bekle hemen nereye çıkıyorsun?
Üf, kendi oyunumu kurmak daha mantıklı.
Dur bakalım şuralara dur.
Ben kendi oyunumu kuracağım.
Elif buralarda kimse yok ve güvende.
2-3 kişi gelsin. 3 kişi gelsin. 9 kişilik olsun.
Şimdi Elif çıkma çıkma Elif.
Confirm.
Elif Sinem çıkma açığa.
İpek gıdık yap.
Yaramaz kız. Bakayım burada var mı? Burası güvenli. İnsanlar buradalar ki burada korku ve endişe yok gördüğünüz gibi. Burası gayet sakin. Şuradan yukarıdan bir bakalım mı?
İpek hadi. Gıdık.
Hadi gel şuradan yukarıdan bakalım. Elif gel bir bakalım bakalım hala yukarıdalar mı? Gel. Gel bakalım anneciğim.
5 kişi olunca başlatacağım yani başlatabilirsem.
Emin misin? Sesi mi duydun? Aa, o sesleri ben de duyuyorum.
Bir kontrol edeyim.
Bakayım. Elif oradalar görüyor musun anneciğim?
Evet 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 evet.
Kız bunlar bizim peşimizde mi yoksa? Şimdi buraya da gelecekler. Çabuk koş. Murat markete gidiyoruz, onlara hemen dondurma alıyoruz tamam mı? Hadi Elif.
Abi imposter'ın speed'ini biraz arttırayım.
Anneciğim. Bak dondurmayı eline almazlarsa topunu vereceğim. Ha, elindeki topu vereceğim oynasınlar diye. Bak insanlar hep aşağı iniyor görüyor musun?
Imposter hızlı koşsun. Dur oyuncu speed'ini de biraz arttırayım.
Yukarıdan kaçıyorlar. Hadi gel. Hadi çabuk çabuk.
Şey böyle anlaşılmasın, anlaşılmasın.
Siz niye bu kadar sakinsiniz ya?
Valla burada kimse yok ondan dolayı.
Değil mi? O yüzden biraz da sakinlik de var burada yani.
2
Ne yapalım acaba şu... Ay şunlardan mı alsak ya?
2.
Yeşil, kırmızı, mor topi top var.
Tamam böyle iyi.
Bunlardan mı alsak? Bak şekerlerden de var. Şekerlerden alalım mı Elif?
Abi hadi birkaç kişi daha gelsin. Bak kapatacağım ha hadi.
Sadece dondurma mı alacağız şimdi?
Hoksa poksa birkaç kişi daha gelse bari tost yapsak ka.
Peşimizdeler. Koşun peşimizdeler. Şimdi gelebilirler. Elif Sinem dondurma dondurma var Elif.
3, 2, 1. Birkaç kişi daha gelsin toksa poksa tost yapsak ka.
Bak burada abur cuburlar var, ozmolar var.
Olmadı aga be.
Dondurmalara gidiyoruz. Koş koş koş. Egemen dondurma sen de al bir tane eline dondurma. Sen de al eline bir tane dondurma. Ama sakın o dondurmaları yemeyeceksiniz, anlaşıldı mı?
Hepsinden %100 yapacağım.
En sevdiği dondurma buymuş değil mi Elif? Elif en sevdiği dondurma bu.
O Elif Sinem'in en sevdiği dondurma.
Bu uzaylılar bunlar da varmış.
Hayır, onların sevdiği dondurma Galaxy. Galaxy dondurması burada Elif, bak ben sana göstereceğim şimdi. Dur bak bak.
Hangisi uzaylılar seviyor?
Bak burada uzaylıların sevdiği Galaxy sevgisi bak.
Ya niye çıkıyorsunuz? Niye?
Burada görüyor musun?
Niye?
Bu. Bunu seviyorlar evet.
Aa öyle mi?
Bir bunu seviyorlar, bir de bunu seviyorlar.
What? Türkiye, Türkiye.
Bunu mu alalım? Hadi hepiniz birer tane alın, bak çıldırayım sizi hadi.
Türkiye.
Ben hangisini alacağım biliyor musunuz?
Türkiye. Bürük.
Ben bunu almayacağım.
Bir şey görmediniz.
İşte bu.
Aha birkaç kişi daha geldi.
Ben bunu alacağım.
Hadi. Hadi bir kişi, bir kişi, bir.
Ben bunu aldım. Sen de onu mu aldın? Hadi Egemen Elif birer tane alın.
İki kişi, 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 iki kişi.
Birer tane alın. Sen de Galaxy al, Galaxy al sen de. Egemen almıyor musun dondurma?
Abi iki kişi gelsin.
Anneciğim bak senin yanına gelirlerse dondurmalarına gideriz.
İki, iki. Pardon üç, üç.
Hoşumuza gitmeleri için. Elif Sinem dondurmayı çok seviyorlar çünkü.
Ya çıkı.
Ben bunu aldım. Hadi bakalım.
Oo.
Sen de onu mu aldın? Oğlum kendine değil onlara göre alacaksın.
Arkadaşlar ben birkaç kişi geldi geleceğim.
İyi tamam hadi gidiyoruz hadi.
Arkadaşlar bir kişi geldi. Hadi birazcık daha. Hadi bir ne olur ya hadi.
Koş Murat koş koş koş. Döndük şu an.
Abi çıktı yeter yeter. Yeter yeter. Burada bekleyeceğim hadi bakalım. Burada bu çizgiden yürümeye çalışacağım. Oyun yaptım hadi.
Bilmiyorum ki korkarlar mı ki acaba?
Karelerden çıkmamaya çalışacağım. Aha bu karenin etrafından geçeceğim.
Ya ben bir şey diyeceğim ya. Ben dondurma çok güzelmiş. Ben bunu vermek istemiyorum.
Bir dakika ne en az nasıl şöyle ha çizgiye basabiliriz hadi.
Sen versene.
Sonuçta hepsi bir çizgiden oluşuyor.
Sen de bunu vermemek için öyle diyorsun.
Ben de bir çizgideyim.
Hadi şuradan bekle. Bir dakika bekle bekle. Elif.
Kızım çık bakacağız.
Among Us'lara, Among Us ama Among Us'lara değmek yasak ve ben bir Among Us'um oyunu kaybettim.
Bak burada parkurdan yapmışlar. Güvenli parkur. Çabuk geç. Geç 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 geç. Babaannenin buradan.
Omega. Arkadaşlar kimse gelmediği için yeni yer açtım. Burada bekleyeceğim.